Merhaba, bugün lahmacun hazırlıyoruz. Uygun bir robot haznesinin içine 2 tane soğan, 4 tane yeşil biber, 2 tane kapya biber, 5 tane domates, 4 diş sarımsak ekleyelim. Maydanoz hariç tüm malzemeyi rondodan geçirelim. Maydanozları ince ince doğrayalım. Uygun bir kaba 400 gram kıymayı aktaralım. Rondodan geçirdiğimiz maydanoz hariç tüm malzemeyi kıymanın üzerine aktaralım. Maydanozu ekleyelim. 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı domates salçasını ekleyelim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Çeyrek çay bardağı su ekleyelim. Tüm malzemeyi elimizle yoğuralım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber ekleyelim. Tüm malzemeyi karıştıralım. Kapağı kapatıp buzdolabında dinlendirelim. Lahmacun hamuru için uygun bir yoğurma kabına elediğimiz 5 su bardağı unu aktaralım. 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip karıştıralım. Bir çukur oluşturalım. Açtığımız çukura oda sıcaklığındaki suyu ekleyelim. Unun su alma kapasitesine göre su oranı değişebilir.
İkinci su bardağı suyu unun üzerine eklerken çeyrek bardak suyu ayırmanızı tavsiye ederim. İhtiyaç görürseniz suyu ekleyebilirsiniz.
Benim kullandığım un ile 5 su bardağı una 2 su bardağı su tam denk geldi. İstediğim kıvamda hamur elde ettim. Kenardaki unları yavaş yavaş su ile buluşturarak hamuru yoğurmaya devam edelim.
Tezgahın üzerine bir miktar un serpiştirelim. Biraz toparlanan hamuru tezgahın üzerinde yoğurmaya devam edelim. Hamuru pürüzsüz bir hal alana kadar yoğuralım. Yoğurma kabının tabanına un serpiştirelim. Pürüzsüz hale gelen hamurumuzu yoğurma kabına aktaralım. Yoğurduğumuz hamurun üzerini bir bez ile örtelim. Hamuru 20 dakika dinlendirelim. Tezgahın üzerine un serpelim. Dinlenen hamuru tezgahın üzerine alıp yoğuralım. Hamuru mandalina büyüklüğünde parçalara bölelim. Parçalara böldüğümüz hamuru avuç içimiz ile yuvarlayalım. Bezeler haline getirelim. Un serptiğimiz tezgahın üzerine bezeleri yerleştirelim ve dinlendirelim. Hamur bezelerinin üstünün kurumaması için üzerini temiz bir bez ile örtelim. Hamur bezelerini oklava veya merdane yardımı ile açalım. Hamur bezelerini mümkün olduğunca ince açalım. Açtığımız bezelerin fazla ununu çırpalım. Uygun bir tabağa un serpiştirelim. Merdane ile açtığımız bezeyi un serptiğimiz tabağa aktaralım. Buzdolabında dinlendirdiğimiz iç harcını karıştıralım. 2 yemek kaşığı iç harcı yufkanın üzerine aktaralım.
İç harcı parmak uçlarımız ile çok bastırmadan yufkanın üzerine eşit şekilde yayalım. Hazırladığımız lahmacunu önceden ısıttığımız tavaya aktaralım. Orta ısıda 3 ila 5 dakika kontrollü pişirelim. Afiyet, şifa olsun.